Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, on numara çekilişine hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bu akşam on numara çekilişine özel seksen adet top şeffaf tüpte yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz çekiliş heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ayhan Utkan, hoş geldiniz efendim. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt, hoş geldiniz. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe geçebilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, on numara çekilişimize geçmeden önce bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. on numara çekilişimize özel seksen adet top içerisinden makinemiz sizler için yirmi iki şanslı numara belirleyecek. Sizler bu belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde büyük ikramiyeyi kazanabileceksiniz. Aynı zamanda dokuz, sekiz, yedi ve altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Eğer sizler makine tarafından belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz kazanacağınız büyük ikramiye bedeli dört yüz seksen sekiz bin dört yüz doksan yedi T L'dir. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak? Bizler de heyecanla bekliyoruz. Bu arada tüm çekilişlerimizi bu akşam da dahil Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarından canlı olarak yayınlıyoruz. Çekilişe dair tüm sonuçları yine bu sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Ayrıca şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Tüm sonuçları yine sayfadan kontrol edebilirsiniz. Bir hatırlatma daha yapalım. Çoklu çekiliş seçeneğini işaretleyerek birden fazla çekilişe katılabilir ve böylece şansınızı da arttırabilirsiniz. Heyecanımız şu anda canlı yayında devam ediyor ve saatler yirmi sıfır üçü gösteriyor. on numara çekilişini başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum.
E, toplarımız makinenin içine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekilişimiz el değmeden gerçekleşecek. on numara çekilişimiz için seksen adet top içerisinden makinemiz demin de söylediğimiz gibi birazdan yirmi iki şanslı numara belirleyecek ve büyük ikramiye kazanmanız için bu belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on şanslı numarayı da doğru tahmin etmeniz gerekiyor. Heyecanla ilk numaramızı bekliyoruz. yetmiş iki, kırk üç, yirmi altı, altmış bir, yirmi beş, üç, yetmiş bir, elli sekiz, kırk dört, yirmi, on birinci şanslı numaramızı bekliyoruz. elli beş, kırk beş, beş, on dokuz. Saatler yirmi sıfır altı şu anda stüdyoda ve canlı yayında. Milli Piyango T V, YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarında canlı yayındayız. Sıradaki numaramız yetmiş. Son yedi şanslı numaramız elli dokuz, altmış yedi. Evet, on şanslı numarayı doğru bildiğinizde dört yüz seksen sekiz bin dört yüz doksan yedi T L'yi kazanabileceksiniz. Heyecan devam ediyor. Sıradaki şanslı numaramız geliyor. elli bir. Son dört şanslı numara kaldı. Saatler yirmi sıfır yedi stüdyomuzda ve canlı yayında. yetmiş dokuz. Evet, dokuz, sekiz, yedi ve altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz bu arada, hatırlatalım. seksen ve heyecan devam ediyor son iki şanslı numara. on üç ve bir şanslı numaramız kaldı. yirmi ikinci şanslı numaramızı bekliyoruz heyecanla on numara çekilişinde. Evet, kırk iki yirmi ikinci şanslı numaramız. Değerli izleyenler, on numara çekilişimizin kazanan numaralarını sizlere canlı yayında tekrar etmek istiyorum. üç, beş, on üç, on dokuz, yirmi, yirmi beş, yirmi altı, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, elli bir, elli beş, elli sekiz, elli dokuz, altmış bir, altmış yedi, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş dokuz ve seksen numara on numara çekilişimiz için bu akşam makinemiz tarafından belirlenen yirmi iki şanslı numaramız. Sizler bu belirlenen numaradan büyük ikramiye kazanmak için on şanslı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyor. dört yüz seksen sekiz bin dört yüz doksan yedi T L'de büyük ikramiyemizi hatırlatalım. Çekiliş heyetine teşekkür ediyoruz. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik ettikleri için kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Evet, on numara çekilişimiz bu akşam sona erdi. on numara her pazartesi ve cuma günleri saatlerimiz yirmiyi gösterdiğinde canlı yayında gerçekleşiyor. Bu akşam yirmi bir otuzda çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla tekrar sizlerle buluşacağım. yirmi bir otuzda görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.